Tekrar merhabalar. Kursun bu bölümü Unity'ye hafif bir giriş olduğu için yalnızca temel bilgiler veriyor olacağım. Detaylı bilgilere kurs boyunca zaten ilerledikçe değineceğim. O yüzden burada sahneyi de sadece yüzeysel olarak anlatıp kafa karışıklığı yapmamaya gayret edeceğim ilk başta. Şimdi sahneyi şöyle düşünebiliriz. Uygulamalardaki ekranlar ya da web sayfaları gibi. Böyle düşünebiliriz. Yani örneğin işte Google'ın ana sayfasında sadece arama yapabilmemiz için bir text box ve logo var. Ama arama sonuçlarını ne yapıyor? Başka bir sayfada gösteriyor. Bu sayfada da arama sonuçları listesine ait bazı nesneler var. Yani farklı bir sahne gibi düşünebiliriz bunu. Şimdi oyunlardaki sahnelerde aynı böyle. Mesela bir oyunun ana sahnesi var. Ana menü sahnesi olabilir. Level bir sahnesi, level iki sahnesi olabilir. İşte mağaza sahnesi, bir şeyleri aldığı oyuncunun veya leaderboard sahnesi gibi. Şimdi bunların her biri için ayrı ayrı sahne yapıp yapmamak tabii ki bize kalmış. Ama şimdilik basit düşünmek adına her birini kendine özel bir amaca hizmet eden böyle yapıların oluşturduğu bütünler gibi düşünüp bunlara sahne ayırabiliriz. Şimdi her sahnenin ekranda gösterilebilmesi için bir kamerasının olması gerekiyor. Ki gördüğünüz gibi burada da Unity bir e, main kamera adı altında bir kamera tanımlamış. Otomatik olarak zaten bu böyle geliyor her sahnede. Şimdi bu kamera sahnenin neresine bakıyorsa, bu bizim sahnemiz. Kamera sahnenin neresine bakıyorsa oyuncu ekranda o anda orayı görüyor. Tam gerçek hayattaki gibi kameranın baktığı yer, filmlerdeki gibi. Biz filmlerde kameranın baktığı yeri görüyoruz, gösterdiği yeri. Oyunlarda da aynı şekilde kamera nereyi gösteriyorsa oyuncu orayı görüyor. Şimdi biz bu sahne editöründe, scene yazan sahne editöründe oyunda göstermek istediğimiz her şeyi burada tasarlayacağız. Ama o anda, oyunun o anında nereyi göstermek istiyorsak kameramızı oraya çevireceğiz sahnedeki. Mesela şimdi buradan e, kafanızı yormadan sadece bir şeyler ekleyeceğim. Örneğin mesela bir circle ekliyorum. Şimdi bu circle'ı ben sahneme ekledim. Ve kameram gördüğünüz gibi kameranın alanında bu circle olduğu için görebiliyor. Kameramı farklı bir yere çevirdiğimde sahnemde, farklı bir yere götürdüğümde gördüğünüz gibi circle, bu daire bazen ekranda gözükmüyor, bazen gözüküyor. Oysa ki sahnede her zaman var. Yani özetle oyundaki varlıklarımızdan oluşan dünyaya sahne diyoruz.